Cumartesiden bu yana açıkçası ciddi anlamda bir Fenerbahçe ve Türkiye PR'ının olduğunu görüyoruz. Dünya basınında Fenerbahçe, Türkiye, Mourinho konuşuluyor ve dün de İstanbul'a geldi, imzayı attı. Manşetler genelde aslında 3 aşağı 5 yukarı benzer ama sen tecrübeli bir gazeteci olarak Mourinho'yu nasıl analiz ettin? Beden dilini nasıl buldun? İletişimini nasıl buldun? Jose Mourinho Fenerbahçe'de. Kadıköy'de dün çok özel bir imza atıldı.
Mourinho Türkiye Fenerbahçe hikayeleri gündeme geldiği sırada yaklaşık 4 milyondan biraz daha fazla sosyal medya takipçisi olan birisi. Mourinho Fenerbahçe'ye imza attıktan sonra bu rakam 5,5'lara geliyor. Şu an daha da artıyordur. Yani bir anda 1,5 milyon Türk takipçisi var. Onu bir tarafa bırakıyorum ama dünya çapında 4,5 milyon civarında takipçisi olan birisinden bahsediyoruz. Bu kadar yüksek takipçisi olan bir insan aslında bir sosyal medya fenomeni gibi değerlendirilebilir. Bir iletişim markası olarak alınabilir. Çok rahatlıkla onun üzerinden tanıtım yapabilirsiniz.
Ki yapıldı.
Böyle bir markanın sizin ürününüzü o 4 milyon 5 milyon üzerinden dünyaya anlatıyor olması çok önemli bir şey. Benim dün için en değerli görüntü hangisiydi biliyor musun? Teknede Boğaz turu atarken, ya bu taraftarla maraftarlı olması muazzam bir şey. İç itirazsız Fenerbahçe formasıyla Fenerbahçe'de o da bambaşka bir şey. Ama benim ülkemi, benim bayrağımı 5 milyon ne yaklaşık diyelim yabancılar bu kadar iyi, bu kadar güzel, bu görüntünün dışında anlatması mümkün olamaz. Bir kere çok mutlu bir ifadesi var, keyifli bir ifadesi var. Hemen arkasında bayrağımız, şanlı bayrağımız dalgalanıyor ve İstanbul seman. Merak edersiniz ne oluyor diye. Sırf meraktan girdiğiniz an itibariyle o hesaba İstanbul çıkacak karşınıza, Fenerbahçe çıkacak. Kim ne derse desin, ne kadar insanlar fanatik olurlarsa olsun, istedikleri kadar at gözlüğüyle baksınlar, Fenerbahçe kulübünün yaptığı iş olağanüstü bir iş.
Önümüzdeki sezon, şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Fenerbahçe, dünya çapında ses getirecek flash hamleler yapıyor. Sarı lacivertliler, dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho ile sözleşme imzalayarak takımın başına getirdi. Sözleşmeyi, Başkan Ali Koç ve teknik adam Jose Mourinho imzaladı. İmza töreninin ardından, Koç ve Mourinho, tribünleri gezerek taraftarlarla bir araya geldi. Kanarya'da, Portekizli hocanın döneminin resmen başlamasıyla birlikte, yapılacak transferler ve takımdaki bazı yıldızların geleceği de büyük merak konusu oldu. Sarı lacivertli takımda, kalıp kalmayacağı merak edilen isimlerin başında, Dusan Tadic ve Edin Dzeko geliyor. Kanarya'ya, geçtiğimiz sezonun başında Ajax'tan gelen ve takımın en istikrarlı oyuncusu olan Sırp Yıldız'ın, yeni sezonda takımda olup olmayacağı belirsiz. Teknik direktör Mourinho'nun, tecrübeli futbolcu ile bir görüşme gerçekleştireceği öğrenildi.
Tadic'in durumu, Avrupa Şampiyonası'ndan sonra belli olacak. Yıldız oyuncu bu sezon, sarı lacivertli forma ile 56 maça çıkarken 16 gol ve 16 asistlik bir performans sergiledi. 35 yaşındaki futbolcunun Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ederken, güncel piyasa değeri ise 3,5 milyon euro gösteriliyor. Diğer yandan, takımdan ayrılma ihtimali bulunan futbolculardan birisi de Edin Dzeko. Dzeko ile Mourinho arasında, geçmişte yaşanan bir durumda dikkat çekiyor. Portekizli teknik adam, Roma'nın başına geldiği sezon, Boşnak golcü ile yolları ayırmıştı. Deneyimli çalıştırıcının, Fenerbahçe'de de benzer senaryoyu uygulayabileceği belirtildi. Dzeko'nun, Fenerbahçe ile bir yıllık daha sözleşmesi bulunuyor. Eğer ayrılık gerçekleşirse, Dzeko, Suudi Arabistan ekibi Al Hilal'e gidebilir. Dünyaca ünlü hoca Mourinho'nun, sarı lacivertli takımın başına geçmesiyle, şaşalı bir transfer sezonu geçirmesi bekleniyor. Fenerbahçe'de, hafta sonu yapılacak kongre için, iki başkan adayı da, iddialı hamlelerde bulunuyor. Seçilirse, Portekizli teknik direktörü getirme vaadi veren Aziz Yıldırım, Mourinho'nun takımın başına geçmesinin ardından, diğer hamlelerden de bahsetti. Sarı lacivertli taraftarlar da, başkanlık yarışındaki kızışmadan mutluluk duyuyorlar. Ortaya atılan transfer iddiaları ile birlikte, birkaç dünya yıldızının Fenerbahçe'ye geleceği konuşuluyor. Son olarak, flash bir iddia ortaya atıldı. Fenerbahçe'nin kadrosuna katacağı futbolculardan birinin de Atletico Madrid forması giyen Antoine Griezmann olduğu belirtildi. Menajerler vasıtasıyla ilk görüşme yapılan Fransız yıldız, sarı lacivertli takıma gelmeye sıcak bakıyor. Tecrübeli oyuncuyu cezbedenin, Mourinho'nun takımın başına geçmesi olduğu kaydedildi. Kanarya'nın diğer kozlarından biri de Şampiyonlar Ligi. Ön eleme oynayacak Fenerbahçe, Griezmann'ı ikna etmeye çalışacak. Sarı lacivertliler ilk olarak kiralık teklifini masaya yatıracak. Güncel piyasa değeri 25 milyon euro olan futbolcu, bu sezon 48 maçta sahaya çıkarken, bu maçlarda 24 gol ve 8 asist yaptı. Fransız Yıldız'ın, İspanyol kulübü ile olan sözleşmesi 2026 yılında sona erecek. Fenerbahçe'de gözler başkanlık seçimine çevrilmişken, iki başkan adayının karşılıklı atışmaları sonrası, transfer bombaları peş peşe başlamış ve seçim gölgede kalırken, bugün ilk imzalar atılıyor. Teknik direktör İsmail Kartal'la yollarını ayıran Sarı Lacivertliler, bu koltuk için, dünyaca ünlü teknik adam Jose Mourinho ile anlaşmaya vardı. Portekizli çalıştırıcı, 2+1 yıllık sözleşme imzalamak üzere, Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş yaptı ve deneyimli teknik adam, helikopterle kalacağı otele götürüldü.
Mourinho, Sarı lacivertli taraftarlara da şu mesajı verdi. Merhaba Fenerbahçeliler. 19'da Kadıköy'de buluşuyoruz. Haydi yolculuğumuza başlayalım dedi. Fenerbahçe, tarihte görülmemiş bir imza töreni için startı verdi. Kanarya'da, Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda görsel bir şölen hazırlanıyor. Jose Mourinho'nun teknik ekibi de belli oldu. Elde edilen bilgilere göre, yardımcı antrenör Ricardo Formosinho, fitness antrenörü Carlos Lalin, analiz şefi Giovanni Cerra, yardımcı antrenör Salvatore Foti ve atletik performans antrenörü Stefano Rapetti. Yeni sezona daha güçlü bir kadro ile girerek Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig'de hedeflerine ulaşmak isteyen Kanarya'da yeni teknik direktörün Mourinho olmasının ardından transfer için de çalışmalar hızlandı. Portekizli teknik adamın istediği oyuncularla bir bir temasa geçen Fenerbahçe yönetiminin ilk hedefinin ise Paulo Dybala olduğu öğrenildi. 2012-13 sezonundan bu yana İtalya dışına çıkmayan yıldız futbolcunun yeni bir maceraya yelken açmak istediği belirtildi. Sarı lacivertli yönetimin Mourinho gibi marka ismi teknik direktörlüğe getirmesiyle eli iyice güçlendi. Geçtiğimiz sezon Cengiz'i Roma'dan 15 milyon euro bedelle transfer eden Başkan Ali Koç ve yönetiminin Arjantinli yıldız Dybala'nın çıkış bedeli olan 12 milyon euroyu da gözden çıkardığı aktarıldı. Mourinho'nun raporu doğrultusunda sportif direktör Branco transfer görüşmeleri için görevlendirilirken Arjantinli futbolcu ve menajeriyle temasa geçildiği öğrenildi. Tecrübeli oyuncunun evet demesinin ardından Kanarya bu transferi noktalayarak önemli bir oyuncuyu renklerine bağlayacak. Paulo Dybala, Mourinho yönetimindeki Roma'da başarılı bir sezonu geride bıraktı. Yıldız oyuncu, 39 maçta forma giyerken 16 gol ve 10 asistlik performans sergiledi. Arjantinli futbolcu, 2022 yazında Roma'ya transfer olmuştu. İtalyan ekibiyle 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan 30 yaşındaki deneyimli oyuncunun güncel piyasa değeri ise 25 milyon euro. Sezonu ikinci tamamlayan Sarı Lacivertliler, gelecek sezon mücadele edeceği Şampiyonlar Ligi'ne ikinci turdan başlayacak. Kanarya, tüm aşamaları geçmesi halinde Devler Ligi'nde yeni formatına katılma hakkı elde edecek. 36 takımın katılacağı bu formatta Fenerbahçe muhtemel olarak 8 maç oynayacak.